Ama korkakların kim olduğunu biliyoruz. Buradan söylüyorum. Üzerimde beyaz gömleğim var. Kirletemezsiniz. Bileklerim burada sağlamdır, bükemezsiniz. Bükemezsiniz. Bu bilekler sizin bileklerinizi milletle beraber dört defa büktü. Beşinciyi bükecek. Sizi eve yollayacak. Bu ülkede herkes adalet istiyor. Ve onun için işte bütün bu olumsuzluklar ortadan kalksın, bu milletin önü açılsın diye.
LC cihaz kontrol ses prova değil.
Herkes hazırsa başlayalım. Sevgili Şişli halkı, zaman zaman sizinle burada bir araya geliyoruz ve Sayın Başkanım Resul Emrah Şahan'ın hukuki durumu ile ilgili olarak, sürecin içerisinde neler yaşandığı ile ilgili olarak, ne tip isnatlarla karşı karşıya kaldığımızla ilgili olarak ve bu süreçte nasıl neticelenebileceği ile ilgili olarak bir takım değerlendirmelerde bulunmuştuk. Bugün geldiğimiz aşama itibariyle Resul Emrah Şahan Başkanımız hakkında bir tutuklama kararı verildi. Haksız, hukuksuz, delilsiz, isnatların hiçbir somut veriye dayanmadığı, her şeyin havada kaldığı ama bir şekilde hukuka aykırı olarak nitelendirebileceğimiz siyasi bir yargılama sürecinde yaşanabilecek tüm olumsuzlukların yaşandığı bir yargılama süreciyle karşı karşıya kaldık ve bunun neticesinde de o haksız isnatlar sebebiyle suç ceza hakimliği önüne çıktık ve orada bir tutuklama tedbiriyle karşılaştık. Henüz daha suç ceza hakimliğinin kapısının önünde beklerken yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel ve yine İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun değerli eşi de yanımızdayken Ekrem Başkanımızın tutuklandığı, Emrah Başkanımızın tutuklandığı haberlerini bizler basından duyduk, gördük ve öğrendik. Henüz daha bu kararlar bize tebliğ edilmemişti. Henüz daha biz duruşma salonuna girmemiştik. Henüz daha isnatlar konusunda fikir sahibi değildik. Henüz daha mahkeme nasıl bir karar vereceği konusunda bize herhangi bir bilgilendirme yapılmamıştı. Ama biz duruşma salonunun kapısının önünde beklerken bizim hakkımızdaki tutuklama kararının verildiğini, haksız ve hukuka aykırı bir tutuklama kararı verildiğini sonrasında öğrendik. Bu yargılama süreci temel itibariyle düşman ceza hukukunun uygulandığı, neredeyse her aşamasında adil yargılanma hakkı ihlallerinin gerçekleştiği bir sürece evrildi. Biz hem kollukta yani poliste hem de savcılık huzurunda hem de soruşturma hem de suç ceza hakimliği önünde bize yöneltilmiş olan, Resul Emrah Şahan Başkanımıza yöneltilmiş olan suçlamalarla ilgili olarak gerekli savunmaları yaptık. Bunlara ilişkin delilleri soruşturma dosyasının içerisine sunduk. Öyle ki her bir isnada karşılık bir mahkeme kararı, her bir suçlamaya yönelik olarak, asılsız beyana yönelik olarak başka bir olguyu orada adli makamlarla paylaştık. Ama siyasi yargılama süreçlerinin bir özelliği olarak ne yazık ki bunlar adli makamlar karşısında bir karşılığı olmadı. Ve biraz önce söylediğim gibi henüz daha bize suç ceza hakimliğinin ne yönde bir karar verdiği konusunda bir tebligat yapılmadığı bir anda bazı basın yayın organlarında Emrah Başkanımızın ve Ekrem Başkanımız hakkında tutuklama kararlarının verildiğini duyduk ve öğrendik. İşte temel itibariyle aslında eleştirdiğimiz, temel itibariyle bu isnatlara yönelik olarak hukuki savunmalar yaptığımız noktada ve bunların karşılık bulmasını beklediğimiz bir noktada bizler bir tutuklama tedbiriyle karşı karşıya kaldık. Bundan sonraki süreçte tabii ki Emrah Başkanımızın yanında olmaya, ona hukuki destek sağlamaya biz hukukçular devam edeceğiz. Eminim ki burada bulunan insanlar da, sizler de, Şişlililer de, Cumhuriyet Halk Partililer de ya da bu haksız, hukuksuz uygulamalara bir şekilde ses çıkartan halkımız olarak sizler de eminim ki bu Emrah Başkan'a ses olmaya, Emrah Başkan'a destek olmaya devam edeceksiniz.
Bizler hepimiz eğer üzerimize düşen bu görevleri yerine getirirsek eminim ki Emrah Başkan'a, Şişli'nin yüksek bir oy oranıyla seçilmiş olan belediye başkanına bir an önce kavuşma imkanına da sahip olacağız. Çünkü hem Ekrem Başkanımızın, hem de Emrah Başkanımızın, hem de onunla beraber bugün tutuklanmış olan İBB bürokratlarının ve yine aynı şekilde Genel Sekreter Yardımcısı düzeyindeki yine yöneticilerin hepsinin hakkının ve hukukunun savunulması, bu süreçlere ilişkin hukuka aykırılıkların kamuoyuna mal olması, bu konuyla ilgili olarak süreçlerin hukuksal zeminde yürütülmesi yanında aynı zamanda siyasi davalardaki bir siyasi mücadele alanında beraberine getiriyor. Şu anda bizim yanımızda olan değerli milletvekilleri tarafından, ilçe yönetimimiz tarafından, belediye meclisi üyelerimiz tarafından eminim ki işin siyasi mücadelesi eksiksiz bir şekilde yerine getirilecektir. Şişli Belediyesi demokrasinin, insan haklarının, hukukun, hukuk güvenliğinin kalesi olarak kalmaya devam etmeli. Bu ancak sizlerin Emrah Başkan'a söz olarak onun konuşamadığı yerde konuşarak, onun yazamadığı yerde yazarak, onun olmadığı yerde onun düşüncelerini aktararak ancak mümkün olabilir. Sizlere inandığını, sizlere güvendiğini en son vedalaşmamızda cezaevine giderken bir kez daha ifade etti. Eminim ki siz de desteğinizi ondan esirgemeyeceksiniz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Kıymetli Şişliler, 4 gündür burada bekliyoruz, direniyoruz, bu süreci takip ediyoruz. Ama şunu söylemek lazım, daha biz hiçbir şey yapmadık. Sadece izledik, görüyoruz, başkanlarımızı istedik, bunun ötesinde bir şey yapmadık. Ama şunu söylemek lazım, asıl direncimiz, asıl inadımız bundan sonra başlayacak ve büyüyecektir. Şişli'yi bu kararı alanlar ve aldıranlar aslında hafife aldılar. Şişli milli mücadelenin başlangıç kentidir. Önümüzde hemen birkaç kilometre ileride bu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'na başlarken ilk adımı attığı ve o planları yaptığı ev bulunuyor. Biz o evin önünden geçerken her gün başı dik gezen Şişliler olarak bu kararı kabul etmiyoruz.
İlk gün haberi hemen alır almaz bütün arkadaşlarımızla buraya geldik. Meclis üyelerimizle, yöneticilerimizle, komşularımızla, örgütümüzle. Sonra bir baktık ki aslında dalga dalga yayılan bir inisiyatif gelişti. Ve her akşam saat 8.30'da bizim birkaç arkadaşımızın Şişli'nin en ücra sokaklarından çıktığı yolda sadece sesini duyarak, sadece balkonlarından veya pencerelerinden el sallayarak değil, aşağı inerek onlara sloganlarla, zillerle, düdüklerle eşlik ederek bir sel olup Şişli Belediyesi'nin önüne aktılar. Bu mücadele bu şekilde devam edecek. Biz her gün buradayız. Burada devam edeceğiz ve bu sivil inisiyatif bu her gün devam edecek. Biz yine buradayız. Akşam biliyoruz ki yine Şişli'nin en ücra sokaklarından ilk gün 100, ikinci gün 500, üçüncü gün 1000, dördüncü gün 2000, 3000 olan, beşinci gün dalga dalga büyüyecek olan bu yürüyüş devam edecek. Ve onların asıl derdi olan bu belki belediye binasını, bu taş yapıyı belki teslim alacaklar ama Şişli'nin asıl sokaklarında, meydanlarında yine biz olacağız. Her Şişli'nin, her üç Şişli'den ikisinin oyunu alan belediye başkanımız Resul Emrah Şahan göreve dönene kadar, aramıza dönene kadar, belediye başkanlarımız, Ekrem başkanımız aramıza dönene kadar biz bu mücadeleye devam edeceğiz.
Şişli burada, başkanının yanında.
Bizi küçümseyenler, Şişli'yi küçümseyenler aslında öyle birkaç gün bile beklemesine gerek yok. Eğer bize inanmıyorlarsa birkaç yüz metre ileride Nazım Hikmet Kültür Merkezi'ne gidebilirler. Orada dayanışma sandıklarımızı birer birer kurmuştuk. Artık 5 tane, 6 tane, 7 tane sandıkta seçmen oy kullanmak için kilometrelerce sandık oluşturdu, kilometrelerce kuyruk oluşturdu. Aynı şekilde başka 5 yerde kurduğumuz sandıklar da sayısını 4'e 5'e katlamak zorunda kaldık. Ve sabahtan bu yana oy kullanan Şişlili seçmen sayısı, üye olmayan seçmen sayısı 35 bini 40 bini buldu. Akşam bunun sayımını yapacağız. Ve biz bu sayıyı biliyoruz ki O sandık açık kaldığı sürece 100 bini, belki 200 bini bulacağını biliyoruz. Şişli'de belki 31 Mart 2024 günü bize oy vermemiş o üçte bir seçmen bile biliyoruz ki kalbi bugün bizimle. Bu haksızlığa, bu hukuksuzluğa karşı beraber olacağız, kol kola olacağız. Bu kararı verenler zaten azdılar, yarın yok olacaklar. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar.
Merhaba Şişli, merhaba İstanbul, merhaba Türkiye. Avukatımız Hüseyin Bey hukuken aksayan yönlerinden çok net bir şekilde bahsetti. Ben de size yarın ne olacak, Türkiye ne ile karşılaşacak, onunla ilgili ipuçları vermek isterim. Ve buradan Erdoğan, özellikle senin gözünün içine bakarak söylüyorum bunları. Bak, yarından sonra öğrenci kolektifleri, öğretim üyeleri, her kim var ise kararları var, sokaklarda olacaklar. Yarından sonra, bak Erdoğan, yarından sonra odalarımız, sivil toplum örgütlerimiz, herkes sokaklarda olacak. Türkiye seçmenlerinin iddia ediyorum dörtte biri senin gitmen için oy kullanacak bugün. Bugün Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığını inatla, ısrarla savunmaya devam edecek Türkiye. Ve şunu bil, destek için gelen insanlara kestiğin metroları, ulaşım araçlarını bu kez seçmen kendi iradesiyle binmeyerek protesto edecek. Bu kez yakıt almayarak seni protesto edecek. Temel gıda maddeleri dışında evine hiçbir alışveriş yapmadan seni protesto edecek. Gel sandık kur, bu sorumluluktan kurtar ve yapılan haksızlığın ve adaletsizliğin karşılığında belki halktan bir umut çıkar bulabilirsin. Dostlarım, bu mücadele bugünlük değildir. Bu mücadele Türkiye'de demokrasi ve hukuku tesis edene kadar devam edecek. Biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız. Teşekkür ederim.
Evet, buraya gelen binlerce komşumuza, Şişli'ye hatırlatmak istiyorum. Burada merdivenlerde bizler oturacağız. Burada bulunmaya devam edeceğiz. Oturarak sakince tepkimizi göstereceğiz. Anlayan anlayacak ve bu oturma öyle bir hal alacak ki sanki bu merdivenler bir meclis gibi, doğal bir agora gibi doğrudan demokrasinin bir kalesi haline gelecek. Onlar binada kendi kendilerine oyun oynarken biz burada Şişli için kararlar vereceğiz. O yüzden sizi her gün meclisimize bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.